üç, iki, bir.
Tıp.
Hello.
Evet genç.
Ya orası gibi ne yapıyorsun sen ya? Amına kodum ne yapıyorsun ya?
Evet gençler.
Where are you from?
YouTube'dakilere selamünaleyküm.
Türkiye. Türkiye amına kodum.
Ee, bir sus lan.
Yüz pezevenk.
Toksik bir şekilde oyuna başladık.
А кто четвертый?
Dust iki oynuyoruz.
Тоже не русский?
C S G O'dayız. Rek- seçkin modu.
Ne diyorsun lan?
Yanımızda Burak var, Kemal var, Hozi var.
Yarrana bak ya.
Hoş geldiniz gencolar.
Selam gençler.
Abi bir giriş yaptırmadı ya.
Arkadan geğiriyor.
Kendisi giriş yaptı.
Kendisi giriş yaptı harbi amına.
<laughs>
Direkt girişe böyle girek ya. Kesme buraya amına. Kesmeyin buraya amına. Gerçi ben yapıyorum montajı, ben de doğru.
Beyler hepsi long.
Niye söylüyorum ki?
Uf.
Öldüm.
Hani hani long'tu?
Hani hepsi long'tu?
Şimdi beş kişi long'taydı, bir kişi sonradan dönmüş.
O F P S kafadan tek atmıyor yani. Ya bir atsana ya. Diyeceğim de pompalı çekmiş eleman ya.
Вас трое? Вы втроем?
La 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 la.
А кто четвертый?
Ya.
Nasıl Rusça lan?
Ne
Orospu
Şuna yayın linkini at.
yapıyorsun?
Rus kanka.
Şuna yayın linkini atın da yayın iyi oynasın pezevenk.
Bu çocuğu yani.
Aha. Abi siz bir götten yediniz gibi. İzle beni. Bak çıktı kafa. İzleme beni.
Abi bu silahla
Kemal'im haftaya
Hadi abi.
kuş bile vuramam.
pornoda gelir mi?
Gelir abi. Mutlaka.
Anal tercihiymiş. <laughs>
Ben, ben buraya klip alıyorum. Kemal'i sikişi diye.
Geçiyoruz işte.
Evet beyler artık düzgün oynayalım.
Do you like Erdogan?
Ben bir A P çekeyim ya.
Çek bakalım ne yapacağım.
Zırhsız A P.
Purple.
Düldül mü?
Hadi. <laughs>
Bülbül ne lan?
Ne diyor?
Purple, where are you from?
Purple.
Öldü mü?
Ne diyeyim? I am from Germany.
Sana purple diyor. Bülbül diyor.
Пиздобол.
Bak Gökdağ bende.
B var beyler.
Amına koyayım ya bunları.
B giriyor, B giriyor.
Seveceğim lan.
Bir silah düşürmeyi oynuyor.
Bravo abi.
Ananı.
Senin ananı bir sikeceğim var ya. Bekleyin amınıza koyacağım ya.
Oğlum hani seviliyordun?
Abi ufak bir sıkıntı yaşandı.
üç sıfır oldu hala seviliyor musun?
Gaza geldi.
Ufak bir problem işte yaşandı.
Ну чё, собрались у дагестанского народа?
Bla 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 bla.
Любовь в сердце хранится.
Şarkı söylüyor.
У и и и у и.
Beyler B smoke geldi.
B çünkü adamlar.
Mid, mid yedi bir tane. Mid A W P var bir tane. Çok güzelsin.
B, B'nin girmesini bekliyorum.
Çok güzel.
A W P'ymiş sonuncusu.
Bizim Rus'u siktiler midde. Ee, A W P'nin canı az.
Hiç gösterme istiyorsan.
A W P'yi sevsene.
Bravo.
Биг Хози.
Bir Hozi.
Where are you from?
Bilmiyorum, öyle bir yerde gittik mi?
Almanya'da. Kanka Almanya. Germany.
Afganistan diyeyim.
Germanya.
Afganistan'da. Ya da Suriye'de.
Да я не тебе, блядь.
Afganistan nasıl?
Suriye'de Suriye.
Where are you from, Orange?
Suriye.
Suriye Suriye. Orange.
Suudi değil lan Suriye.
Orange Suriye.
Suudi öyle oluyor.
Mid var beyler.
Suriye amına Suriye mi?
Yabancı da öyle oluyor. Öyle oluyor.
Suudi Arabistan oluyor kanka öyle.
Бокс.
Ben de.
Suudi Arabistan Suriye değil mi zaten?
Bravo lan.
Çok güzel.
Oy.
Aha.
Ha. Dedim A K.
Çıkın lan.
Я случайно, ёпту.
Tam mid dark.
Beyler A P.
Лошара.
Ya senin var ya Kemal.
Bir şey, oğlum ben atmadım onu.
Bıçağa koşuyordum amına koyayım ya.
Ben atmadım onu, ben atmadım.
Kim vurdu lan o adamı?
Ben.
Ben vurdum da.
Если б не я, ты бы помер.
İstiyor mu
Abi ace'imi çaldın
Чё
A W P'yi?
ama.
Ben bunu susturuyorum ya.
ты стреляешь по мне?
Oğlum ben bir şey diyeceğim.
Hı.
D.
İşte dört kill gözüküyor ama ben... Bak ben dört kill aldım tamam mı?
Hı hı.
Hasarda da dört tane yüz vurmuşum.
Demek ki çalmışsın sen.
Ama sıkıntı şu. Oğlum yüz vurmuşum yüz.
Oo, o zaman
Ama benim beş killim yok, dört killim var. Bir tane killimi saymamış.
Short geliyor olabilir dikkat.
birini low mu bıraktın acaba?
O yüzden sıfır vurarak çalmış amına. Ah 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 Kemal.
Beyler long.
Ah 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 Kemal. Amını sikeyim Kemal. Ah ah Kemal. Ne yaptın amına koyayım ya.
Karşıda Türk var mı?
Yok abi.
Full, full dön dön Kemal dön. üç long, üç long.
İzle izle. Tamam rahatta kal sen. Sen be- ben izle.
Hadi bakayım. <laughs> İzledim kanka. İyiydi iyiydi. Göktuğ abi girdiler. Long bak.
Oğlum bilgisayar öyle böyle kasmıyor şu an. Yine başladı.
Helalsin lan Göktuğ abi.
Evet.
Bravo abi.
A P satmam. Tabii bilgisayarım kasıyor.
Şimdi, tamam şimdi bana atabilirsin o A P'yi.
Abi senin bilgisayar nasıl kasıyor?
Hiçbir fikrim yok. Yayında olduğum zaman kasıyor ya.
Eyvallah. Yayında çünkü adam. Yani biraz mantık arkadaşlar. Zeka. Bir şeyler göster.
Isıdan dolayı sanırım.
Doğrudur.
B, B'ye giden olmazsa ama.
Mide sesçi var büyük ihtimal.
B Allah'a emanet beyler. B B B B onun mı?
Abi düştü.
Havada vurdu.
Abi sayda geçti biri.
Ananı s- Tünel vardı en son.
Çöz çöz.
Şey var şura.
O bu arada havuz. Abi.
Öldü öldü.
Beyler A P mi alsanıza ya. Heh, al.
Nerede?
Tamam almış almış. Abi adam amına koyayım havada zıp vurdu beni zıp. Vallahi sikeceğim ya. Bir bize denk gelir zaten bu ama.
Cenabet şansı diyelim ya. Yani cenabetimiz de yok ama neyse.
Sorma ama. Hiç sokmayın sakın oyuna.
Hiç.
Vallahi on lose amına koyayım. on elde on lose.
<laughs>
Bravo abi.
Bir tane daha vardı bitti.
Ananı sikeyim. O A W P şey pusmuş. Dark Pit'e pusmuş. Çok güzelsin oğlum.
Timing'e bak ya.
Lan bu adam ne ara geçmiş buraya?
Kemal bütün A W P vuruşlarından bir edit istiyorum senden.
Tamamdır abi. O kadar iyi mi yani?
Ee, Burak'ın vuruşları da var. Böyle şılak diye ses çıkıyor ya, çok güzel oluyor. Hadi senden de bir tane alayım. Sen de vur. Ozi salsana Kemal'i. Bak.
Abi <laughs> bıçak yedi sandım.
Dark bitti. Sağda. Geçti short. Burak sağlam gitti bu sefer. İçeride kanka.
Bizim abi.
Büyük ihtimal kara inmiş olabilir. Size direkt şey ister molle. Çift dürbün kesme. Tek dürbün kes. Pite gitmiş. Burak senin internet bu sefer tamamen gitti herhalde.
Her zaman tamamen diyor ki.
Yok bu sefer uzun sürdü bayağı.
Vallahi bir tık geri gitti ya.
Hı?
Gidiyor bu abi ya.
O kadar bir tık uzun süreli gitti yani. Yapılan gibi.
Ha. Bir daha A W P kesiyor dikkat.
Yok harbi sikeceğim. Kaç gündür çektiğim çile değil ya.
Long'a dikkat etsene. Hiç göstermedim Long'a.
Siktir git ya. Mid var bir tane. Burak Deagle'la bir şeyler yaparsın ya.
Oğlum niye gitmiyor ya? Vallahi sikeceğim bu internete.
Bağırma lan. Evet eldiven çocuğu izliyoruz.
Amına koyayım.
Kim izlesem ölüyor amına.
Uhu.
Of.
üç, iki.
Çıkma oradan bir daha A W P kesiyor.
Pingim var ama.
O zaman gösterme.
Burak gene gitti. Helalsin lan. A W P'yi düşürdü.
Evet. Helal.
Beyler B'ye girdiler.
Yok abi. <laughs> Turan taktiği. Gel gel.
Abi bu adam.
Ya gelsene Beyza.
Abi bu.
Sen nereden öldün amına koyayım? Bizim adam mı öldürdü seni?
Bizim adam.
Hı?
Bizim adam vurdu.
Ben de düş adam var sanıyorum amına koyayım. Amına koydum oğlum. Gel lan buraya.
Şunu bir tezgaha düşür ya.
Vuramadım da el kolsuz. Kolsuz V S S atıyordum. Bak o zaman şunu yapıyorum.
Lower gelebilir, dikkat. Aynen. Biriniz oraya, biriniz oraya. kırk saniye var, arkadan gelir mi ki?
Bravo.
Diğer aklı varsa lower gelir. Aklı yok.
Demek ki yokmuş.
Burak fazla açılma.
Oğlum nasıl yemez?
Enti.
Niye yemedi o?
<clears throat>
Tam yanından geçti bu arada ya.
Evet. Gördüm.
Int int.
Şurası çocuğu beni bloklamasaydı hayat çok daha güzel olacak.
El sistem oynayak ya.
Ben de çok isterim.
B. B ya da mid. Evet B, B.
Short gelir mi?
Yani gelebilir.
Low yedi birkaç tane.
Bilmiyorum. A P var midde.
B bir giriyor bu arada sanırım.
Sana ne yaptı bu adamlar?
Dünyaya attı lan adamlar.
Amına koyayım yok olduk ya. Amına koyayım dur ne oluyor kanka ben neredeyim ya?
Tünel var. Tek kalırsın.
İzle.
Birazdan denedik ya.
İzledim kanka.
İzleme.
<laughs>
İzleme dur.
Bakayım an itibariyle on altı kişiyle beraber izledik hem de.
<laughs>
<laughs>
Beyler arada, arada olur öyle şeyler yani. Biraz sakin.
Beyler burası Vinya artık hani T'de çeviririz herhalde.
Aynen öyle.
Ben varım sonuçta takımda yani.
dört round var, hiçbir şey yok.
Rahat.
İdrar kesesini siktimin puşları.
Beyler. Koş koş koş. Lan koş. Ya amınıza koyayım ben sizi.
Kemal'im bak bu küfürlerden de sırf şey yapabilirsin. Edit düzenleyebilirsin.
Abi şu anda aklımda çok fazla şey var zaten.
Güzel. Sevindim.
Bu yayın, bu yayın çok komik oldu.
Bizim orospu çocuğu niye şey?
üç üç kişisiniz.
Amına koyayım o ne ya? Belki olabilir, dikkat et, ninja da olabilir.
Oğlum ben bu silaha hiç alışık değilim. Bu silah mermileri niye böyle gidiyor?
Ne o iki A F K kafa kafaya mı kaldı?
Bu adam Afrika'ya dik. Afrika'ya dik.
Niye A F K yazıyor?
Biz yazıyoruz ya.
Sektirin mallar. <laughs> Harbi A F K amına.
Değil oğlum A F K.
Bunlar. Büyük mal abi bunlar.
Bu kadar tryhard oynamayın ya.
Oğlum adamlar rushlıyor amına.
Ölmüyor ki.
Öl amına kodum öl ya.
Silahımı atar mısın Kemal?
Buyur abi.
<laughs> Bombayı tümden gelelim ya. <laughs>
Oğlum ne yaptınız amına koyayım ya.
Güzel sıçtık ya.
Kaybettiğimiz maçı atacağız ya YouTube'a vallahi amına. Olmaz.
Kazandığımız maç var. Al şunu başkasına götüne sokarım bunu senin.
Sakin abi amına.
Bok gibi oynuyorum zaten.
Bak ya abi.
Kendini nasıl oynadığını nasıl biliyor amına koyayım. Abi!
Sikeceğim, niye blokluyorsun am-
Kanka ben daha adam görmedim.
Abi önüme geçiyorsun amına koyayım. Ben görüyorum beni. Vuracağım adamı da vuramadım ya.
Ya orada pusulur mu ya? Üç gün oturmuş hiçbir evladı orada. Blue Box'ın yanında gidiyorsun.
Bir lan tara.
Helal.
Helal.
A P çek.
Bravo.
Abi. Tamam hadi sal şimdi A P taşı.
A K.
Yok oğlum A K A K para para.
Dur biraz açalım.
Orasını karıştırma.
Midi körleyinsenize ya. Midi smokelayın.
Smoke atın, smoke değil. Biliyorum zaten orayı.
Yarram smoke al. Paran mı yok köpek?
Yok. Yok. Yer yok.
Bana ne vurun sat bir şey.
At flash'ımı at flash'ımı. Flash'ımı at. İçeri atmayacaksın amına koyayım ya.
Tam yanında bu.
Geldi geldi. Oha üç long üç long.
Harbi ya kafanızı sikeyim.
üç long.
Long killer bu arada.
Oy adam Kemal yazmış.
Rahatta kal.
Dönsek mi artık?
Verelim.
İkisi de midde oturuyor galiba. Ay midde diyorum, long'da oturuyor.
Nereden döneceğiz?
Ne oldu lan?
Bir tane daha var.
Amına kodum vurdu ya.
Evet.
Mid A W P kanka.
S S C'ydi bu arada.
Kafa yedi bu arada. Kaç vurdun sen ona?
yirmi yedi vurdum.
Komaya.
yirmi yedi.
Oğlum hepinizin benden fazla kili var bak. <laughs> Geçin ben artık. Olmaz böyle arkadaşlar.
Hadi böyle haydi.
Ben de mi hakem ismimi yazsam ya? Valla çok güzel durur ya.
Nasıl yazacaksın?
Göt yazsan oraya.
Ama beş abi benim ismim sığmaz ki öyle.
Baktıkça kendini hatırlarsın.
beş tane sticker konuldu.
Kemal çok mu kısa kanka?
Kanka bu arada ben ismimi en ucuza getirdim bu arada. Mesela K harfi bir tane sticker yaptım.
Ya ananı sikerim bak şimdi. Harbi siktirecekler ya.
Mid'den geliyor. Mid arka.
Amına koydum ya.
Siktiler bile kanka. Sikecekler ne?
Aa amına kodumun çocuğuna bak ya. Siktirecekler abi, ben sikeceğim şimdi onları. Onu istiyorlar ya.
Ha.
İlla emaneti, emaneti çektirecekler, yasaklı silah.
O neymiş?
Sağ
Bak biri bu.
Hadi. Al.
Silah sağ eline alacak.
<clears throat> Geldi geldi izle. Yasak silah.
Eğildiğim zaman nasıl oluyor yani? Ben anlamadım.
Oha.
Al sana yasaklı silah. Amına kodumun oğlu sen. Bu çocuğu ya.
Ben short geleyim mi? Liga.
Şşş.
İnşallah görünmem bunu.
Lan Kemal vur şunu ama.
<laughs> Oğlum vurdum da.
Abi dön dön short'tan.
Sen o adama nasıl vurdun?
Kanka son an.
Beyler bunu bana yapmayın.
Bıçak kurup pite, pite gitti.
E gitmem ya. Korkuyorum cidden.
Bir short gelecek.
Kemal sendeyiz.
Tamam abi.
Geldi short.
Hadi lan çok güzelsin lan.
Helal lan amına koyayım. Helal lan.
Kolay bu.
Kolay değil. Götü tutuştu farkın. Neyse amına. Götü tutuştu kokusu geldi lan amına koyayım. Benim kokusu geliyor Kemal.
Ne kokusu kanka, ne oluyor ya?
<laughs> Çok güzel çaldım.
Havada kapıyor adam ya. Beyler döner. Geç değil.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen kanka. Yanında da ayran.
Geldi flash'ın.
Mid tutuyorum.
Kör o adam kör. Allah.
Bu adam ne zaman sağa geçiyor ben anlamıyorum.
Al şunu sikmeyeyim şimdi ya.
Bir F P S atmış.
B'ye dönebilirsiniz.
Adamın kafayı var ya. Aha bizim base. Bravo abi.
B'ye dönebilirsiniz bence. Long'da oturuyor hepsi.
Abi kendini kör ettin abi.
Bravo.
Site'da.
Ananın amı öyle vuruş mu olur?
Ya kanka.
Oğlum.
Neyse.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.